Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu amigurumi domatesleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Malzemelerle başlayalım. Önce domatesin vücudu için kırmızı, sap kısmı için de yeşil ipe ihtiyacımız var. Ben Yarn Art'ın iplerinden kullanıyorum. Numaralarını detaylı şekilde aşağı yazarım. üç buçuk milim bir tığ, makas, iğne. İçini doldurmak için de elyafa ihtiyacımız var. Zaten çok fazla elyafa ihtiyacımız olmadığı için yastık içlerinden falan alabilirsiniz. Başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Şöyle ipin uç kısmı benim tarafımda kalacak şekilde iki parmağımın üstünden doluyorum. Üst kısımda X yapıyoruz. Alttaki ipin altından, üstteki ipin üstünden geçirerek geçirip tığımı çeviriyorum. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Sihirli halkanın içine altı tane sık iğne yapacağız. İlk sık iğnemizi işaretleyeceğim. Şu V'leri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. İkinci sıraya başlarken işaretlediğimiz yere iki tane sık iğne ekleyeceğiz. Yine birinciyi işaretliyorum. Ayrıca bu dıştaki X görünümünü elde etmek için örerken ipimizi önden arkaya şeklinde almamız gerekiyor. İkinci sırada altı kere arttırarak sık iğne öreceğiz. Yani on iki tane olmuş olacak.
Üçüncü sırada ilk örgümüzde tek sık iğne yapacağız. İşaretliyorum. İkincisinde arttıracağız. Tekrar bir, ikincisinde arttıracağız. Bu örüntüyü altı kere yapıyoruz. Üçüncü sırada on sekiz tane sık iğne olması gerekiyor. Dördüncü sıraya geçtiğimizde yine aynı şekilde bir sık iğne işaretliyoruz. İkinci sık iğne, üçüncü ve dördüncü aynı yere oluyor. Yani arttırma yaptık. Bir, iki, üç ve dört. Bu örüntüyü altı kere tamamlıyoruz. Dördüncü sıramızda bitirdiğimizde altı, on iki, on sekiz, yirmi dört sık iğne örmüş olmamız gerekiyor. Beşinci sıradan on birinci sıraya kadar hiç arttırma yapmadan yirmi dörder tane sık iğne yapacağız. Domatesi şu şekilde içeri doğru katlamayı unutmayın. Hep dışarıdan içeri girerek örün.
Dokuzuncu sırada bitti. Onuncu sıraya geçeceğiz ve artık azaltmalara başlayacağız. Önce sık iğne ile başlıyorum. Bir sık iğne işaretledim. İki sık iğne. Üçüncüyü azaltacağız. Azaltma yaparken şurada sadece öndekileri kullanıyoruz. Bize yakın olanları. Birinciden geçirdik. İkinciden geçirdik. Doluyoruz. Azaltma bu. Bir sık iğne, iki sık iğne ve azaltma. Tekrar göstereceğim. Bir, iki, onuncu sıra bitti. on birinci sırada bir sık iğne, bir azaltma şeklinde ilerleyeceğiz altı kere. Bir işaretledim. Azalttım. Şimdi için doldurabiliriz. on birinci ve son sıramızda sadece azaltma yapacağız.
Biraz ip bırakıp kesiyoruz. İşaretlediğimiz yerden başlayarak bu V'lerin sadece dıştaki parçasını alarak kapatmaya başlayacağım. Açılmaması için içinden birkaç kere ipi dolaştıracağım. Böylelikle et, elyafın etrafına sarılacak ve çıkmayacak. Şimdi domatesin sap kısmını yapıyoruz. Göz kararı biraz ip alacağım. İğneme geçirdim. Diğer kısmına da bir tane küçük bir düğüm atıyorum. Alt kısmından geçirip üst kısım, üst orta kısımdan çıkartacağım. Tepeden dördüncü sıra bir, bir, iki, üç, dört. Buradan iğnemi oradan sokup tekrar tepeden çıkartıyorum. bir. Tekrar aynı şeyi yapacağım. iki. Birkaç sıra atladım. Ben beş tane sığacak şekilde yapıyorum. Siz üç, dört ya da altı bile yapabilirsiniz. O size kalmış. Ben bu zincir anahtarlıkta, anahtarlıklardan kullanmayı seviyorum. <clears throat> Böyle bitirmeden önce aynı yere batıp sağlamlaştırıyorum. Eğer anahtarlığınız yoksa şu şekilde de kullanabilirsiniz. İpin kendisinden anahtarlık yaparak çantanıza veya kaleminize takabilirsiniz.
Birkaç kere arada dolandırarak sağlamlaştıracağım. En sonunda ipimi kesiyorum. Domatesleriniz hazır. Yazılı örnekleri aşağı bırakacağım. Açıklamada yazıyor olacak. İplerin detayları, malzemelerin detayları da olacak. Yazılı örnek isterseniz oraya göz atabilirsiniz. Ayrıca domates örmeye zamanım yok derseniz Shopier'imi de bırakıyor olacağım. Oradan bakıp satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.